Kime kin ettin de giydin alları, yakın iken ırak ettin yolları. Mihnet ile getirdim gülleri, vardın gittin bir soysuza yoldurdun. Vardın gittin bir soysuza yoldurdun. Mihnet ile getirdim gülleri, vardın gittin bir soysuza yoldurdun. Vardın gittin bir soysuza yoldurdun. Sen beni sevseydin arar bulurdun. Zülfünün teline yar yar bağlar dururdun. Madem ayrılmaktı senin muradın, niye beni ataşına yandırdın? Niye beni ataşına yandırdın? Madem ayrılmaktı senin muradın, niye beni ataşına yandırdın? Niye beni ataşına yandırdın?